Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nevin Tutucuoğlu. Dersimize hepiniz hoş geldiniz. Geçen derste, yani açıkçası bir önceki videoda ne demiştik? Vesayet altındaki kişi kural olarak fiil ehliyetine sahip değildi. Yani kural onun hiçbir hukuki işlem yapamamasıydı. Ama hayat bu kadar da siyah beyaz değil be sevgili arkadaşlar. Kanun koyucu, ayırt etme gücü olan vesayet altındaki kişiye belli kapılar açıyor. Bu kapıları şimdi tek tek inceleyeceğiz. Neler öğreneceğiz? Vesayet altındaki kişi hangi işlemleri yapabilir? Vasinin rızası ile yapılan işlemleri nelerdir? Onamanın sonucu ve sorumlulukları. Vesayet altındaki kişi çalışkansa, bir meslek veya sanat icra edebiliyorsa o durumu irdeleyeceğiz. Mal varlığının yönetilmesi ve serbest mallar neler? Evet, vesayet altındaki kişinin onları bakacağız ve vasinin görev süresi ve ücretine değineceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Vasinin rızasıyla yapılan işlemler. Şimdi burada 3 tane sihirli başlığımız var. Biri kilit şart, sonradan onama ve diğer tarafın kurtuluşu. Bakalım nasıl olacak. Şimdi vesayet altındaki kişi ayırt etme gücü var. Onu bir kere öyle açıklıyoruz. Çünkü onlara tanınıyor bu hak. Vasinin rızasıyla yapabilecek işlemlerde. Yani bu kişinin aklı yerinde ne yaptığını da biliyor. Ama reşit olmadığı ve kısıtlı olduğu için yine de bak nedir? Tam ehliyetli, tam değil. Kanun diyor ki eğer bu vesayet altındaki kişi bir taahhüt altına girerse, mesela borçlanma gibi veya bir haktan vazgeçecekse ne olabilir? Alacağını affetme gibi. İşte bunlar için vasinin iznini alması gerekir diyor. Demek ki kilit şartımız, bakınız, işlem yapılırken vasinin burada açık, yani bu sözlü ya da yazılı olabilir veya örtülü izni de olabilir. Kilit şartımız bu izin. Sonradan onama, yani diğer bir adıyla icazette, eğer işlemi başta izinsiz yaptıysa vesayet altındaki kişi, onun vasisi bu işlemi sonradan onaylayarak, yani onamayla geçerli hale getirebiliyor.
Ve üçüncü kilit noktamız diğer tarafın kurtuluşu. Bu sınav sorusu olarak da gelmiş bu üçüncü madde. Düşünün, izinsiz bir sözleşme yaptınız. Diğer taraf dediğim, yani kontratı yapan kişi belirsizlikte kalmak istemez değil mi arkadaşlar? Kanun işte burada ona güvence veriyor. Diğer taraf vasiden uygun bir süre içinde onama isteyebiliyor. Eğer vasi o süre içinde onanmazsa diğer taraf bu sözleşmeyle bağlı olmaktan kurtuluyor sevgili arkadaşlar. İşte sınav sorusu bu. Onama gelmezse sözleşmeyle bağlı olmayan diğer taraftır diyeceğiz. Şimdi slaytımıza da devam edelim. Bakalım. Onamanın sonucu ve sorumluluğa bakmamız lazım. Evet, sırayla gideyim sonra geri gelirim. Şimdi onamanın sonucu ve sorumluluk. Peki vasi işlemi onaylamazsa ne olacak? O sözleşme baştan itibaren geçersizdir. Bu durumda herkes ne verdiyse geri ister. Bu sebepsiz zenginleşme ve ama vesayet altındaki kişinin durumu özel değil mi? Evet hocam. Vesayet altındaki kişinin geri ödeme sorumluluğu çok kısıtlı sevgili arkadaşlar. Vesayet altındaki kişi geri ödeme yaparken tamamen bakınız sorumlu değildir. Sadece 3 durumda geri ödeme yapar. İşte bunlardan bir tanesi kendi menfaatine harcadığı miktar kadar yapar. İkincisi geri isteme anında mal varlığında mevcut olan zenginleşme tutarı kadar yapar. Üçüncüsü de iyi niyetli olmaksızın, yani bu kötü niyetle elden çıkardığı miktar kadar yapar. Şimdi bakınız, iyi dinleyiniz. Bir örnek vereceğim. Hayatta unutmazsınız bunu. Vesayet altındaki kişi izinsiz bir bilgisayar alsın. Diyelim ki aldığı o bilgisayar 10.000 TL. Vasi onaylamadı. Vesayet altındaki kişi bu paranın 4.000 TL'siyle kendine ayakkabı da bir de ayakkabı alsın. Bu ayakkabı, kendisine aldığı ayakkabı nedir sevgili arkadaşlar? Kendi menfaati için harcanandır değil mi? Kalan 6.000 lirayı da gitsin bu arkadaş diyelim ki kumarda kaybetsin.
Şimdi mahkeme der ki ayakkabı için harcadığı 4000 TL'den sorumlu ama kaybettiği 6000 TL'den sorumlu değil, yani kumar borcundan sorumlu değil. Çünkü bu arkadaşlar vesayet altındaki kişiyi koruyan çok önemli bir kural. Bir de dolandırıcılık istisnası var. Sınavda gelirse aman bu nedir demeyin, kritiktir. Eğer vesayet altındaki kişi karşı tarafı ben fiil ehliyetine sahibim, kısıtlı değilim diye kasten yanıltmışsa işte o zaman karşı tarafın uğradığı zarardan sorumlu oluyor. Burada dolandırıcılığı kanun asla ne yapmıyor sevgili arkadaşlar? Korumuyor. Şimdi geri gideceğim, sıradan gideyim dedim. 3. Meslek ve sanat dedik. Yani bu ne demek? Vesayet altındaki kişinin yetenekleri var ve de çalışmak istiyor sevgili arkadaşlar. Kanun buna ne yapıyor? Kapı açıyor ama keyfi değil. Tabii ki bu da usulüne uygun olacak. Şimdi yetki şartımızda vesayet altındaki kişi bir meslek ve sanatın yürütülmesi için vesayet makamı tarafından izin verilmiş olmalıdır. Ya burada yani vasi bakınız tek başına ne yapmadı? Bu izni veremedi sevgili arkadaşlar. Bak önemlidir bunlar. Yetki kapsamında ne? Eğer izin verildiyse vesayet altındaki kişi artık o meslek veya sanatla, bak o meslek sanatla ilgili her türlü diyor olağan işlemleri yapmaya tam yetkilidir. Mesela mal alıp satma, kira sözleşmesi yapma gibi, yani bu meslek ve sanatla ilişkili her şeyi. Şimdi sorumluluk peki burada sınavın can alıcı yeri burası olabilir. Vesayet altındaki kişi işte bu meslek, işte sanat işlemleri yüzünden doğan borçlardan bütün mal varlığı ile sorumludur sevgili arkadaşlar. Bakınız sadece kazandığı malla değil, bütün mal varlığı. Dersin ki sınavda bu vesayet altında kazandığı mal ama kazandığı mal kadar diye düşünebilirsin. Bak ne dedim? Bütün mal varlığıyla sorumlu. Şimdi vesayet altındaki kişi için tam ehliyetli gibi bir sorumluluk doğuran tek alanımız meslek ve sanat icrasını yapmasında bakınız ne yaptı? Karşımıza çıktı arkadaşlar. Mal varlığının yönetilmesine gidelim. O gerideydi değil mi? Ne oldu, ben niye böyle yaptım Allah'tan? Sırayla gitmem lazım. Çünkü biliyorsunuz elinizde ne var? Mevzuat var. Mevzuattan takip ediyorsunuz beni. Bütün hukuk dersleri de zaten o şekilde.
Bir dahakine daha dikkat edeyim. Evet, mal varlığının yönetilmesi ve serbest mallar. Vasi olarak mal varlığını nasıl yöneteceğiz? Burada iki temel kuralımız var. Tamam mı? Biri standart, diğeri de hesap verme. Şimdi ne diyor? Yönetim ve hesap tutmada standardımız, mevzuatımızda vasi altındaki kişinin mal varlığını iyi bir yönetici gibi özenle yönetmek zorundadır. Hani basiretli tacir gibi kendi malından daha iyi koruyacaktır dersem daha iyi hatırlarsınız. Şimdi burada hesap verme, vasi vesayet makamının belirlediği tarihlerdeki ama herhalde bu yılda bir defa diyor, hesabı makamın incelemesine sunmak zorundadır. Şimdi serbest mallarda potansiyel sınav sorusudur. Çok dikkatli dinleyiniz. Şimdi bazı mallar vardır ki vesayet altındaki kişinin üzerinde tam yetki vardır ve vasinin yönetimine girmez. Ay neler bunlar, merak ettiniz mi? Ne bir tanesi? Vasinin izniyle çalışarak kazandığı mallar arkadaşlar. Bir tanesi mesela bu ne olabilir? Harçlık olabilir, ailece verilen ufak hediyeler olabilir ve vasinin bir de izniyle çalışarak kazandığı mallar olur. İşte vesayet altındaki kişi bu malları serbestçe yönetir ve kullanır. Tamam mı? Bu da sınav potansiyeli nedir? Bir soru olarak karşımıza çıkabilir sevgili arkadaşlar. Vasinin görev süresi ve ücretinden bahsedeceğiz. Bahsetmiyoruz, anlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu görevi ne kadar yapacağız? Vasi oldunuz ve karşılığında ne alacaksınız bakalım. Merak ediyor musunuz? Şimdi görev süresi kural olarak vasi 2 yıl için atanır sevgili arkadaşlar. Vesayet makamı bu süreyi her defasında ikişer yıl uzatabilir. Şimdi toplam süre 4 yıl dolunca burada kaçınma hakkı doğacak. Vasi vasilikten kaçınma hakkını kullanabilir. Sınavda sorular vasi kaç yıl sonra kaçınma hakkını kullanır derse arkadaşlar rahatlıkla gideceksin 4 yıl diye işaretleyeceksin, tamam mı? Peki vasinin ücreti dedik. Ücretinden de bahsedelim. Şimdi vasi görevine karşılık ücret tabii ki isteyebilir. Kim ödüyor arkadaşlar bu ücreti? Kural olarak vesayet altında kişinin mal varlığından karşılanır. Mal varlığı yoksa bunu hazine ödüyor. Ücret nasıl belirleniyor? Vesayet makamı tarafından. Evet arkadaşlar, Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından belirleniyor yani. Belirlerken yönetimin gerektirdiği emek ve yönetilen mal varlığının geliri burada ne yapıyorsunuz? Göz önünde de tutuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şuraya şunu koydum. Vasi olduğun ilk 5 adımı bilmezsen sorumluluk doğar. Bu kapaktaki bu videoyu arkadaşlar oynatma listesinde bunu mutlaka izleyiniz. Onu değil, birden başlayın artık medeni hukuk bitene kadar çalışırsanız, yani bilmiyorum, medeni hukuk hocası bile olabilirsiniz valla. Şimdi son kontrol ve sınav kontrol listesinde de şöyle: vesayet altındaki kişinin geri ödemesi bakacağız. Şimdi sadece kendi menfaatine dedik değil mi? Harcanan veya mal varlığında mevcut olan zenginleşme kadar ne yaptırdık ona? Geri ödeme yaptırdık biraz önce. Meslek sanat söz konusuysa izini vesayet makamından aldık. Sorumluluğu onun bütün mal varlığına yükledik. Vasi süremize ne dedik? Atanma 2 yıl dedik. Uzatma 2 yıl olabiliyor. Kaçınma, vasilikten kaçınma hakkı 4 yıl sonunda netleşiyor dedik. Serbest mallar için ne dedik? Kendi tasarrufuna bırakılan ve izinle çalışıp kazanılan mallar diye söyledik mi? Evet, söyledik. Evet arkadaşlar, bu konunun en karmaşık kısmı gördüğünüz gibi vesayet altındaki kişinin ehliyetli ve ehliyetsiz olduğu durumların ayrımını yapmaktı. Ama sınavda inanınız ki artık bu konudan soru gelirse hata yok. Artık kafanızda nedir? Netleşti değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, teşekkür ederiz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekleriz sevgili arkadaşlarım.